Herkese selam. Ben FBA, Fadime Banu Akbez. Hadi sırasıyla Dolar Türk Lirası, Euro, Dolar, altın, Bitcoin ve Ether hakkındaki özel haftalık teknik analizime geçelim. Öncesinde küçük bir hatırlatma. Bazı önemli notlar için videonun sonuna bakmayı unutmayın. Her zamanki gibi dolar karşısında Türk Lirasıyla başlayalım. Geçen hafta ne oldu? 38.14'ü kıramadı ve düştü ama sonra tekrar yukarı döndü ve Doji ile haftayı kapattı. Bu hafta ne beklenebilir? 37.97'nin altında 37.93, 93 ile 37.90 dar aralığını kırar ki 37.59 ile 37.40 alanı arasındaki alıcıları ziyaret etsin ve buradakilerin yeterli olup olmadığını veya 37.19 desteğine doğru gitmesi gerekip gerekmediğine karar versin. Aksi takdirde 37.97 üzerinde 38.24'ü kırar ki 38.74 ile 38.49 aralığını deneyerek yeni bir tarihi zirve yapsın. 38.16 ile 37.55 aralığı arasında olur mu, olmaz mı? Euro'nun dolar karşısındaki durumuna gelince geçen hafta ne oldu? Beklediğimiz gibi yükseldi. Bu hafta ne olur? 1.1392'nin üzerinde 1.2011 direncinden sonra 1.1473'ü kırar ki 1.15 psikolojik seviyeye yönelsin. Aksi takdirde 1.1359 altında 1.1293'ü kırar ve 1.1273 ile 1.1259 desteği aralığına yönelir. 1.20 ile 1.2253 hedeflerine yönelmeden önce 1.15 ile 1.16 bölgesi arasında bir düzeltme gelir mi? Şimdi altın zamanı. Geçen hafta ne oldu? Beklediğimiz gibi önce yükseldi sonra düştü. Peki bu hafta ne olur? 3268'in üzerinde 3292'yi kırar ve sonra 3391 ile 3394 arasındaki dar aralığı dener. Burada 3182 desteğine doğru bir düzeltme veya 3457 direncine doğru bir rally tetiklenir. Stokastik çok pahalı olduğunu söylüyor. Önce yükselip sonra düşer mi? Yoksa daha erken bir düzeltme mi gelir? Bitcoin hakkında bilgimi istiyorsunuz. Hadi. Geçtiğimiz hafta neler yaşandı? Tahmin ettiğimiz gibi geriledi. Bu hafta ne beklenebilir? 85.100 üzerinde 87.093 ile 88.744 bölgesini denemek üzere 86.500'ü kırar. Bu bölgeyi kırması 90.000 seviyesine doğru gidişe yol açar. Aksi takdirde 89.000 civarına dönerse 79.000 seviyesine doğru düşer. Stokastik çok ucuz olduğunu söylüyor. 81.000 ile 89.000 bölgesindeki alıcılarla satıcılar arasındaki mücadeleyi kim kazanır? Son olarak Ether. Geçen hafta ne oldu? Beklediğimiz gibi geriledi. Bu hafta için öngörülebilir? 1607'nin altında tekrar yukarı dönmeye desteğin yeterli olup olmadığını görmek adına 1533 ile 1516 civarındaki dar aralıkta olan alıcıları ziyaret eder. Aksi takdirde 1457 ile 1341 altına doğru yönelmesi gerekir. Öte yandan 1612 üzerinde 1687'yi kırar ve ardından 1710 direncini dener. Önce gerileyip sonra yukarı döner mi? Dönmez mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Analizlerim hem banuakbez.com web sitesinde hem de YouTube kanalımda yayınlanıyor. Daha fazla kişiye ulaşmak için desteğinize ihtiyacım var ve bunu sadece takip, beğeni ve çevrenizdekilerle paylaşarak yapabilirsiniz. Bana bu şekilde tamamen ücretsiz olarak destek olabilirsiniz. Bu arada kullandığım herhangi bir terimin ne anlama geldiğini bilmiyorsanız lütfen açıklamaya bakın. Ayrıca WhatsApp kanalıma ücretsiz katılabileceğiniz link de aşağıdaki açıklamada. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.